Taha suresi 121. ayette Adem Rabbine isyan etti buyruluyor. Bunun sebebi ise kendisine yasaklanan ağaçtan yemesi. Yani çok da büyük sayılmayacak bir yanlışı yapan kişi aslında Allah'a isyan gibi çok büyük bir suçlamayla karşı karşıya kalıyor. Bu durumu izah eder misiniz?
Allahü Teala Adem Aleyhisselam'a şu bahçeye yerleşin diye bir emir veriyor. İşte burada sizin bütün yiyeceğiniz her şey vardır diyor. Ondan sonra da İblis tabi isyan ediyor bahçeye yerleşmesinden önce. O da mukarreb meleklerden. Yani bunu da şey yapıyor efendim, ne meleği falan, cin de tabi bütün melekler cin zaten Kur'an-ı Kerim'e göre. Eğer melek olmasaydı Allah meleklere emretti şey için, Adem'e secde edin, saygıyla eğilin diye. Ya Rabbi ben değilim ki melek derdi, kurtulurdu. Şimdi o da isyan ediyor, isyanına devam ediyor melek, İblis. Ondan sonra diyor ki onlar için senin doğru yolun üstünde oturacağım. Çünkü melek mukarreb meleklerden olduğu için çok iyi biliyor doğru yolun ne olduğunu. Sağlarından sollarından geleceğim, göreceksin onların çoğusu sana şükretmeyecek diyor. Şimdi o zaman Allahü Teala Adem Aleyhisselam'ı uyarıyor. Taha suresinde diyor ki Adem Aleyhisselam'a 117. ve 118. ayeti veyahut da 119 da dahil. Evet, 117'den 120'ye kadar Adem'e dedik ki diyor, bak bu senin düşmanındır. Eşinin de düşmanıdır. Sakın sizi bu bahçeden çıkarmasın. Niye? Çünkü bunun manası şu, her bir günah, yani her bir haram bir mahrumiyet doğurur. İşlediğiniz her haram bir şeyi eksiltir, bir şeyinizi eksiltir sizden. Sakın sizi bu bahçeden çıkarmasın. Sıkıntıya girersin diyor. Burada ne acıkırsın ne açıkta kalırsın. Burada susamasın da güneş altında da kalmasın. Çünkü ağaçlarla dolu, ağaçların altında gölgeliklerde yaşarsın. Her türlü, yani ne derler, bal yağı akıyor mu derler, bir şey derler.
Evet hocam. Bir eli yağda bir eli balda.
Bir elin yağlı, bir elin balda, evet doğru. Şimdi şeytan Adem'e vesvese veriyor. Diyor ki Allahü Teala şuraya yaklaşmayın diyor. Şey şöyle olur, böyle olur, bu kadar uyarıda bulunuyor. Şeytan vesvese veriyor. Diyor ki ölümsüzlük ağacını ve yok olmayacak saltanatı sana göstereyim mi? Tabii bu vesvese ne demek? Kimse duymasın da sen öyle olunca çok etkileniyor tabii. Bak bak şu ağaç var ya, ölümsüzlük ağacı. Ondan yedim mi bitti. Bir de yok olmayacak saltanat. Ya dünya hiç ölmeyecek hem de hep saltanat. Ya azıcık aklını çalıştırsan Allah'ın vermediğini şu ağaç mı verecek sana? Allah sana yasaklamış bu ağacı. Ondan sonra ikisi de ondan yiyor. Yiyince bedenleri gözüküyor ikisinde. Avret yerleri değil, bedenleri. Niye beden diyoruz? Allahü Teala Maide suresinde Adem Aleyhisselam'ın iki oğlundan birinin diğerini öldürmesiyle ilgili olarak işte onun bedenini toprağa nasıl gömeceğini göstermek için bir karga gönderdiğini söylüyor.
Karga.
O beden kelimesinin karşısında aynen buradaki kelimeyi kullanıyor. Sev'e diye. Dolayısıyla edep yeri değil yani vücudunu gösteriyor birbirlerine. Bunlar zaten karı koca. Ama bunlar dışarıda Ondan yemek için biraz o ağaçların altından çıkıp şey yapıyorlar. Yani bak demek ki kuralları çiğniyorlar. Ondan sonra başlıyorlar sıcaktan kurtulmak için ağaç yapraklarını üzerlerine yapıştırmaya, bir şeyler etmeye falan. Şimdi burada dikkat ederseniz Allahü Teala'nın açık uyarılarına karşı geliyor. Basit şunu yemek ya. Allah yasakladıysa şu iyi mi kötü mü denmez. Yasaksa yasak, bitti. Allah'a kimse laf öğretemez. Allahü Teala şuna yaklaşmayın demiş, yaklaşmayın. Şeytan sizin düşmanınızdır demiş. Düşman bilmemiş, dost bilmiş. Daha ne olacak? Onun için burada Allahü Teala diyor ki 121 değil mi? Ha? Diyor ki Adem Rabbine isyan etti diyor. Adem Rabbine isyan etti ve sınırları aştı. Aşırı şey yaptı. İsyan etti. Niye isyan? Allah şunu yapma dedi, yaptı. Şeytan dost bilme dedi, dost bildi. Daha nasıl olacak? Yani bunu hiçbir zaman basit göremezsiniz. Bir şeyi Allah emretmişse orada bizim laf söyleme hakkımız yok. Ona göre hareket etmek zorundayız.